Sevimli Fil Kent. Merhaba arkadaşlar. Bugün ormandayız. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyor? Bu bir üçgen. Aa! Elmalar. Bu bir yuvarlak. Aa! Muzlar. Bak, kare oldu. Üçgen. Üçgen, yuvarlak ve kare. Şimdi bunları birleştirelim. Bir yıldız oldu. Yıldızın yeri gökyüzü. Diğer yıldızların yanı. Bay bay. Yaşasın! Bu bir bulmaca küpü ve her yanında bir şekil var. Bu bir kare. Ne güzel bir şekil bu kare. Hop! Yaşasın! Neler oluyor? Yaşasın! Bu karelerin hepsi kırmızı. Kırmızı. Bu bir yıldız. Ne güzel bir şekil bu yıldız. Yaşasın! Yaşasın! Bu yıldızların hepsi yeşil.
Yeşil. Bu bir dikdörtgen. Ne güzel bir şekil bu dikdörtgen. Yaşasın! Bu dikdörtgenlerin hepsi mavi. Mavi. Bu bir yuvarlak. Ne güzel bir şekil bu yuvarlak. Yaşasın! Bu yuvarlakların hepsi pembe. Pembe. Bu bir üçgen. Ne güzel bir şekil bu üçgen. Yaşasın! Bu üçgenlerin hepsi sarı. Sarı. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım.
Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Kırmızı. Bay bay. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim.
Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Sarı. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Pembe. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Yeşil. Bay bay. Yaşasın. Bir dondurma arabası. Merhaba. Bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım. Aa, dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı.
Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma. Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Merhaba arkadaşlar. Bir elmanın rengi nedir? Biliyor musunuz? Kent biliyor. Kırmızı. Doğru. Bir mangonun rengi nedir? Luke biliyor. Sarı. Harika. Bir armudun rengi nedir? Kent bilemedi. Mavi değil. Bir daha deneyelim. Evet. Yeşil. Kent bu sefer doğru bildi. Bir portakalın rengi nedir? Hadi Kent. Turuncu. Bravo. Üzümlerin rengi nedir?
Hayır Luke, turuncu değil. Bir daha deneyelim. Hadi Luke. Evet, doğru. Mor. Peki bir kivinin rengi nedir? Hadi Kent. Kahverengi. Doğru. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tim ve Kent çölde bir şey arıyorlar. Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava da çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Evet. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var? Bu bir bot. B, O, T. Bot. B, O, T. Bu bir tren. T, R, E, N. Tren. Bu bir otobüs. O, T, O, B, U, S. Otobüs. Su. S, U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent.
Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Burası çok soğuk. Meyveler. Su. Suya basalım. Penguen. Penguenler bize su getiriyor. Bak, yumurta resmi burada da var. Peki, bu şekiller ne? Üçgen. Üçgen. Elma. Yaşasın. Yuvarlak. Yuvarlak. Muz.
Kabuğunu geri dönüşüme atalım. Yaşasın! Kare. Kare! Ama bir şey gelmedi. Çilekler. Neler oluyor? Yumurta bize geldi. Yaşasın! Bu bir bot. Hadi bota binip gidelim. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.